Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı başarılı oyuncumuz, tatlı oyuncumuz, güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun Emanet dizisinin setinden paylaştığı özel karelerinden, tatlı görüntülerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşıyorum. Emanet dizisinin başrol oyuncularının setten paylaştıkları en muhteşem görüntüleri ve özel hayatlarında paylaştıkları aşk dolu, sevgi dolu kareleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.